Şu anda anamla babamın ilmek ilmek işlediği Osmaniye'nin Zorkun Yaylası'nda bulunan evlerindeyiz. Bu evin bir hikayesi var değil mi baba?
Evet. Gelin şöyle hem etrafı gezdireyim hem de anlatırız.
Anamın adını da yazmışım buraya.
Evet.
Mihrace Hanım Konağı.
Mihrace Hanım konağı meşhur. <laughs> Ya işte sezonun en az dört beş ayını burada geçiriyorum. Burada vakit geçirmek çok güzel. Vaktin nasıl geçtiğini bilmiyorsun. Ee, Zorkun sevdalısı biriyim. Aşığım. Yazı kışı yok. Karlı havada dahi gelir sobayı yakar. Çayımızı demler içeri gideriz.
Yaylada sana en çok huzur veren şey ne baba?
Yaylada huzur veren şu sessizlik, sakinlik, o yani. Yani ben tansiyon hastasıyım. Yaylaya gittiğim tansiyon yükselir derler. Ben e, şeytan kulağına kurşun on günden beri tansiyon ilacı içmiyorum.
Yayla sana yarıyor yani.
Heh, yayla yayla gözlerim açılıyor, nefes alıyorum. Al, yani aldığım nefesin kıymetini daha çok anlıyorum yani buraya geldiğimde.
Girer girmez bizi zaten bahçe karşılıyor böyle.
Evet.
Ev bahçeden geçilmiyor zaten. Her yeri bahçe yapmışsın zaten. <laughs>
Ya ne yapalım işte bu yaştan sonra çiçekle böcekle uğraşıyor oğlum.
Ben senin çiçeklere olan bir merakının olduğunu bilmiyordum.
Evet.
Ama yaylaya başladıktan sonra, daha doğrusu emekli olduktan sonra senin böyle çiçeklere, böyle güzel şeylere
Hı hı. Ya çiçek olsun, zepse olsun mesela yetişen insan kendi yetiştirdiğini yiyince daha mı lezzetli oluyor? Mesela bir salatalık sabahleyin koparıyorsun kahvaltıda domates daha bir şey oluyor yani gidip bakkaldan manavdan aldığın gibi olmuyor yani. Lezzeti daha bir başka güzel oluyor. Kendi emeğiyle üret, üretilen şeyin. Yani
gidelim bakalım bahçende neler var. Bahçeni bir tanıyalım.
bak ya Hakan girmiş gene şeye. Çiçeklerimi depeleme oğlum çık.
<laughs> Evet, dededen ikaz.
Heh.
<laughs>
Çiçeklerimiz yeni şey oluyor. Bunlar yaklaşık yetmiş seksen santime kadar çıkıyor boyları. Yani aklına gelebilecek bütün renkler var çiçeklerin içerisinde.
En güzel de mor görünüyor içinde.
Ya işte he.
Geçen sene fotoğraf çektirmiştik.
Evet. Yani şunlar dediğim gibi işte yetmiş seksen santim boyuna yükselecekler. Ve oldukça e, çok değişik renkler var içinde. Güzel bir görüntü oluyor.
Peki bir şey soracağım. Sormadan edemeyeceğim.
Hı.
Hepimiz Beşiktaşlıyız.
Evet.
Burada bir kartal var.
Hı hı. Ha.
Kartal resmi ama gördüğüm kadarıyla her yer ağırlıklı olarak sarı kırmızı.
Ya komşularım sordu dediler abi ne oldu takım mı değiştin dediler. Sen hasta Beşiktaş'sın. Yok dedim damadım Beşiktaş'ta onun için boyattım dedim.
Damadın Galatasaraylı.
<laughs> Galatasaraylı dedim. Onun için sarı kırmızı oldu dedim.
Peki eniştenle ilgili bir şey söylemek ister misin?
Eniştem ne işte e, sarı kırmızılar ona şey olsun.
Yani şunları hepsini böyle tek tek böyle topladın.
Evet. Aha.
Böyle çiçek ektin içine.
Evet ya bir de şeyleri değerlendiriyoruz mesela. Orada arkada su damacanalar var. Onları saksı yaptım. İşte e, pet şişeleri şey yaptım.
Evet.
E, saksı yerine kullandık.
Burayı da böyle parsel parsel yaptım. İşte buraya salatalık, efendim, ön taraf barbunya, bu taraf yeşil fasulye.
Instagram'da burayı paylaşmıştım yayladayız diye.
Hı hı.
Babamın elmek emek işlediği ev diye. Bir tanesi bana yorum yazmış. Demiş ki bu bahçeyi benim annem de görmesi lazım. <laughs> Her yeri karışık karışık ekiyor biçiyor demiş. Babam çok düzenli yapmış demiş.
Şimdi şöyle, bende bir simetri şeyi var. Yani böyle her şey güzel düzenli olsun derim. Burası şurası yürüme yolu mesela. Şeyleri yürümeden sula, sulamak ve şey yapmak amacıyla.
Burada salatalık var.
Evet.
Yani yaptığın şeyleri rahat toplayabilmen için.
Aynen he. Burası yürüme yolu. Aynı parsel orada da var. Dediğim gibi ön taraf barbunya. Burası yeşil fasulye. Efendim burada bunlar biberlerimiz. Şurada lahana yetişiyor. Fidesi oldu.
Ee,
Burası patates. Bura domates, çeri domatesleri. Ondan sonra diğer taraf, ne kadar sevmesem de annen seviyor kabağı. Onu onun için diktim. Kabak. Burası yine e, fasulye.
şura mı?
Hı hı. Ön taraf şey, mısır.
Şu ön taraf mısır.
Evet, ön tarafı mısır.
Şuradan da su akıyor, dere akıyor şu ön tarafta.
Evet, orası e, devamlı akan bir dere var, su var. O da e, gece ninni gibi geliyor insana su sesi. Yani yerimiz güzel. Komşularımız güzel sağ olsunlar. İyi insanlar. Yani şurada dört ev bir ev gibiyiz. İmece usulü kimin işi var? Bugün onu yaparız. Yarın benim işim olur. Yani alet, edevat olduktan sonra şurada komşularımızla, ya dört kişinin şeyiyle yapamayacağımız şey yok. Her şey ufak tefek kendi çapımızda yapıp hem vakit geçirmiş oluyoruz.
Yaklaşık iki gündür zaten buradayız. Vallahi ben seni izlerken yoruldum. Babamsın diye söylemiyorum. <laughs> Babam çalıştığı zamanlarda bu kadar çalışmıyordu belki.
Evet.
Emekli olayım, şöyle bir ev yapayım hayaliyle otuz dokuz yıl, kırk yıl meslek hayatın geçti değil mi? Yanlışım yok. otuz kırk yıl değil mi?
Evet, kırk yıl evet.
Şöyle bir evim olsun, emekli olayım, eve gideyim, dinleneyim diyordu. Ben hiç dinlendiğini görmedim <laughs> sen buraya geldim geleli.
Ya şimdi yorulduğumu hissetmiyorum. Akşam olunca işte diyorum şuram ağrıyor, buram ağrıyor. Mesela şu kamelya. Buranın görüntüsü akşam daha güzel oluyor. Bayram şekeri gibi her renk var orada. Ee, güzel bir görüntü oluyor. Akşamları daha güzel bir şey oluyor. Böyle günlerimiz geçiyor burada işte iyi kötü.
Kaç yıldır yayla kültürüyle yaşayan bir insansın baba?
Şimdi çocukluğumuzda biliyorsun işte dedengilin oraya giderdik. Onun haricinde işte evlendik, çoluk çocuk sahibi olduk. Sen dünyaya geldin. İşte o yaz çok sıcak olacağı söylenmişti. İşte geldik bu Zorkun'dan bir kiralık ev tuttuk o zaman. Kiralık ev tuttuk. E, aynı sene e, kısmet oldu, bir yer aldık. Arsa aldık. Yani zor şartlarda oraya bir ev kondurduk. Çok şükür içine girdik ve on bir yılımız geçti o evde. on bir yıldan sonra iş icabı evi satmak zorunda kaldık. Ve bu annem ve benim çok zoruma gitmişti.
E, ama şartlar onu ge- gerektiriyordu. Allah'ıma şükürler olsun. Ondan daha güzel yer, daha büyük yer, yani bahçesi olan bir yer e, nasip etti Allah bize. E, yani şu ev, şöyle diyeyim yani ben de e, bu mesleğin içindeyim, böyle ev yaptık, anahtar teslim evlerde yaptık verdik. Yani görüntü itibariyle bu evde beş tane yatak odası var. Her çocuğuma bir tane yatak odası var. Artı e, bir büyük açık mutfağı var. Bir önde yine oturma salonu var. Yani e, yani standart yayla evi ne oluyor? Bir tane mutfağı oluyor insanların veya bir veya iki odası oluyor. Bir de oturma salonu oluyor. E, biz kendi imkanlarımızla, e, kerestesi bizden olduğu için.
Bu evin yapımı aşamasındaki o kullandığın ağaç var ya, neden kullanılmıyordu?
Hı hı.
O ağaçları ayırdın, yıllarca e, bekledin.
Yani iki yıl falan beklettim, yani biriktirdim yani yeşil çıkan malzemeleri. Aldığımız mesela ihaleden aldığımız malların bazıları yeşil çıkar. Ve bunu marangozlar veya şeyler, e, kullanıcılar beğenmez. Ama e, sağlamlık bakımından falan yok. Sadece yani orman şeyinde bir şey vardır. Ayın acarı eskisi falan diye böyle bir mevzu var. Şimdi ona uyan yok da onu atalarımız, dedelerimiz takip edermiş. E, mala bakıyorsun e, taptaze ama e, biçtiğin zaman yeşil çıkıyor. Bu yeşili de insanlar pek şey yapmak, kullanmak istemiyorlar.
Görüntüden dolayı sadece.
Görüntüden dolayı ama sağlamlığında bir şey yok.
Sağlamlığında bir şey yok.
E,
Sadece ağacın iç, içi yeşil çıkıyor.
hatta görenler dedi ki ya sen kerestecisin dediler, şey yapmışsın dediler, prefabrikten mi yaptın ev dediler. Görüntü itibariyle göründüğü için. Yani onun içi ve dışı tamamı olmak üzere her tarafı ahşap.
Evet.
Tavanı olsun, duvarı olsun, tabanı olsun, yani tamamı ahşap evin.
Yayla evlerinde genelde dış cephesi lambir olur ama iç cephesinde lambiri kullanılmaz.
Evet.
Ama bu görmüş olduğunuz evin içi de aynı bu şekilde.
Tavanı da aynı, tabanı da.
Tavanı da aynı, tabanı da aynı, duvarlar da aynı lambir şeklinde. Genelde sadece dışına lambir yaparlar. İçerisi o şekilde kalır ama içli dışlı lambir bu evin e, her tarafı.
Evet.
Ben doğduğumda yayla hayatınız başladı diye biliyorum.
Hı. Başladı evet, otuz beş yıl oldu. otuz beş yıldan beri işte e, gelemediğimiz şeyler oldu. İşte ev sattıktan sonra birkaç yıl e, kiraya geldik. İşte en son şu bitişikteki evimizde beş yıl kirada oturduk. İşte burası satlıktı. E, bizim haberimiz olmadığı halde rahmetlik Nur içinde yatsın Durdiye teyzem ve çok e, candan arkadaşım Nurettin bizim namımıza pazarlık etmişler. Biz hiç huzurda yoğuz, haberimiz yok. <laughs> Namımızı almışlar buraya. Onların sayesinde sağ olsunlar işte. Biz de elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalıştık burada yani. Şu anki haliyle eski halini tartışamayız. Eski e, bizim almış olduğumuz evde tam güzel korku filmi çevrilirdi. Sen de bilirsin yani. <laughs> O.
Onun bende bir fotoğrafı var. E, evin eski halinin olduğu bir fotoğraf var. Öncesi ve sonrası halinde e, onu zaten paylaşacağım. Gördüğünüzde bu evin nerede nereye geldiğini görmüş olacaksınız. Yani e, işte sabır, emek.
Ama o evde üç yıl oturduk biliyor musun?
Üç yıl oturduk o evde. Çünkü izin vermiyorlardı o zaman işte yapı yapıma. O işletmeden iznimizi aldık. Ondan sonra böyle parça parça yaptık işte, bir şeyler yaptık. Yani nereden nereye geldi? O görüntülerle şu anki mümkün değil kıyaslayamaz. Şuraya insan inmeye korkuyordu. Ottan şeyden.
Babamın yayla sevdasından dolayı doğal olarak tabii çocukluk zamanımız bizim de yaylada geçti. Burada çok güzel günlerimiz geçti Zorkun Yaylası'nda. Babam işte otuz dokuz otuz beş yıl diyelim hadi. otuz beş yıldır e, yayla kültürüyle büyüyor. Kirada oturduğumuz zaman da, ev sahibi olduğumuz zaman da o iki bin, bin dokuz yüz doksan ile iki bin yıllar arasındaki evimiz satılana kadar ve ondan sonraki kira dönemi ve bu evin yapılışına kadar otuz beş yıldır babam her gün git gel yaptı.
Evet.
Hiç Osmaniye'de kalmadı.
Yani hiç Osmaniye'de kalmadı. Gece mesela Ramazan'a denk geldi yayla şeyler, e, yayla sezonu. İşte arkadaşlar iftara davet eder. İftarı yapıyoruz işte, çaydı, kahveydi, şuydu, buydu, sohbetti. Bakıyoruz saat on bir olmuş, on ikiye geliyor. Diyorlar ki işte ya hadi şey de yapalım. Sahur da yiyelim, öyle dağılalım. Sahurdan sonra ben çıkıp gelip yaylaya yatan adamım. Yani iki saat olsa, üç saat olsa, yani ne kadar yorgun olursan ol, şurada iki saat, üç saat yattığım bir insan sabahleyin böyle dinç ve zinde kalkıyor.
Zorkun Yaylası yaklaşık bir otuz kilometre falan herhalde değil mi?
yirmi beş kilometre falan işte.
yirmi beş otuz kilometre diyelim. Ama akşam buraya geldiğiniz zaman burada yorganla yatarsınız. <laughs> Öyle bir hava olur akşamları. Gündüzleri bu saatten sonra, yani ikindinden yaklaşık yarım saat, bir saat sonra havanın nasıl değiştiğini burada olduğunuz zaman çok fark edersiniz.
Evet.
Böyle üzerinize bazen ceket bile giyersiniz. Akşam zaten ceket giyerek oturursunuz.
Ya biz mesela bir ay, bir ay oldu biz buraya geleli. Bir aydan beri ilk defa dün dışarıda oturabildik.
Soğuk oluyordu. O da bize denk geldi.
Evet, soğuk oluyordu.
Ateş yaktık. Hatta ateşin başında oturduk. Muhabbet sohbet ettik. Bu yaylanın yerlileri vardı eskiden. Mesela yaylanın yerlileri denirdi. Mesela babam yerlilerinden biri. Mesela diğer bazı komşularımız yerlilerinden biri. Ama onlar bir bir böyle yaşlılarının vermiş olduğu şeylerden dolayı böyle hem gelemiyorlar. Hem maddi imkansızlık da diyebiliriz buna. Hem böyle hayat şartları da diyebiliriz. Böyle yerlilerinden gelemeyenler var. Tabii onlar gelemeyince böyle kültür yavaş yavaş bozuluyor değil mi?
Ya şimdi tabii bozuluyor. Ben mesela şey yani biliyorsun ya terör zamanı vardı yani şeyimizde, dağlarımızda vardı burada. Hani siville işi yoktu ama onların ama e, yine de e, sabah geç giderdim, akşam erken gelirdim. Terör zamanında dahi bir gün Osmaniye'de yatmadım kaldım. Her gün günlük geldim buraya.
Sen anlatırken aklıma şey geldi. Ee, abimle birlikte, abimle benim aramda beş yaş var. Abimle birlikte burada postane var girişte hemen solda.
Beklerdiniz beni.
Yani orada otururduk. Babam o zamanlar arabamız yoktu. Babam şeyle gider gelirdi. Dolmuşla gider gelirdi. Birlik dolmuşları vardı burada. Onunla gider gelirdi. Bazen de taksiyle gider gelirdi. Birlik taksiydi değil mi?
Hı hı.
Tak, şey, taksinin adı Birlik'ti. Biz oraya otururduk. Abimle araba şeyi yapardık. İşte bu araba senin, bu araba benim. Bu sıra sıra giderdi. Hangi araba babam, hangi arabada babamız denk gelecek, kime denk gelecek diye öyle bir abimle şey yapardık, oturduk babamızı beklerdik. Vallahi o günler çok günlerdi, çok güzel günlerdi ya.
Evet ya, ne günlerdi ya.
İnsan özlüyor.
Bizim Zorkun'a has özel bir tavamız var. Ee, daha doğrusu her yerde vardır, tava meşhurdur ama Zorkun'da meşhur olmasının sebebi burada hava serindir. Yani yaylan havası insana gerçekten yemek yediriyor.
Hı.
Biz buraya geldiğimiz zaman kilo alıp gidiyoruz. Burada ya has olmasının sebebi, yani burada lezzetli olmasının sebebi kara fırında bir şey olması.
Hı.
Ve aynı zamanda da ekmeği taze taze alıp böyle gelip ailenle birlikte burada yediğin zaman çok keyifli oluyor. Birlik beraberlik içerisinde olduğu zaman daha güzel oluyor tabii. Ayrıca şunu söylemek istiyorum, babam diye söylemek istiyorum. Ben hayatımda yediğim en güzel zorkun <laughs> tavayı gerçekten babam yapıyor. Onun lezzetini veren ne?
Afiyet olsun abi.
Ben biliyorum da sen söyle.
Vallahi el mi derler yani, sevgi derler yani. Sevgimizi katıyor. Nasıl oluyor bilmiyorum. Yani yiyenler öyle diyor. Sağ olsunlar. Çok beğeniyorlar.
Babamın zorkun tavasının malzemesinin sırası var. Hiç şaşırmaz. Mesela eti koyar altına, etten sonra ne gelir?
Soğan koruz, sarımsak, ondan sonra yeşil biber, kapya, kırmızı biber.
Soğandan sonra sarımsak.
En üzerine domates.
Evet.
Üzerine de kuyruk yağı.
Aynen. Başka da hiçbir şey koymaz.
Hiçbir şey koymam. Tuz, tuz, tuz atarım.
Sadece tuz atar. Başka da hiçbir şey atmaz. Hiçbir şekilde baharat girmez. Tuzdan başka. Ee, çok lezzetlidir. İnşallah bir gün yolunuz düşerse burada hep birlikte yeriz.
Mesela mangal yaparım ben gelenlere. Ya derler yani böyle, biz etin tadını aldık bugün derler. Sen nasıl yaptın? Ben sadece şey atarım. Yani pişmeye yakın tuz atarım. Başka hiçbir baharat kullanmam yani. Yok e, e, toz bibermiş, yaprak bibermiş, şuymuş, buymuş yok. Kimisi işte şeye yatırırmış da sütle, mütle bilmem ne yaparmış. Et kardeşim şişe dizeceksin, mangala koyacaksın. Pişmeye yakında tuzunu atacaksın, yiyeceksin. Olay bu kadar.
Her kasaptan et almaz babam.
Evet.
Özel kasapları vardır, arkadaşları vardır. Babamı gördükleri zaman derler ki ya abi et mi lazım? Evet. Mesela etin verilmeyecek bir yeri kalmışsa babam der ki ya abi et yok der.
Hı. Yok derler. Hı.
Ben çok şahit oldum buna. Babam çünkü etin her yerini almadığı için her zaman et yapmıyoruz. Bunu söyleyelim. Hani her zaman et yapıyormuş gibi algılanmasın.
Hı.
Tabii ki imkanlarımız doğrultusunda mangal veyahut da tava yapıyoruz. Ama yapacağımız zaman da babam işte etin en güzel yerini alır. Kasaplar da bunu bilir. Mesela dediğim gibi kötü yeri kaldı mesela. Tava yapılmayacak veyahut da kebap yapılmayacak ya. Ee, ya ya abi bu sana yaramaz demezler. Direkt yok derler. <laughs> Ya abi sana et yok derler.
Et yok derler.
Sen yarın gel derler. <laughs> Biz de mecbur bekleriz. Tavayı ya o yarın yeriz ya da birkaç gün sonra yeriz yani. Geçen sene şu ekmiş olduğum fasulyeler Allah'a emretsin.
Ya o ya nasıl bir fasulyeydi ya.
Allah Allah.
Bayağı topladınız onu herhalde.
Yani topladık bir e, otuz kırk kilo almıştık geçen yıl.
Bayağı oldu yani şu alan, şu gördüğünüz küçük bir alan. Yani bunlar şöyle bir boy verdi. Allah'ım esirgesin. Valla yukarı doğru gidiyordu yani.
İçine giremiyorduk.
Böyle içine giremiyordun. Fasulyeleri toplayamadıydık yani.
Yani bu, bu, bu yıl üç, üç metre yaptım şey yani çıtalarını, yine üç metreye bulacaklar.
Geçen sene kaç metreydi?
Aynı iki metreydi de ama birbirine girdi böyle. Daha gitmek istiyor ama şey gidecek yeri yoktu.
Bu sene bir metre daha uzattın.
He.
Ee, bakalım bu sene nasıl bir bereket olacak inşallah.
Ya toprağı güzel işte, bir de hayvan gübresi atıp gelip şey yapıyoruz, buraya karıştırıyorum. Toprak çok güzel.
Şu evi şu hale getirmen ne kadar zaman sürdü baba?
Bit, bit, başlamasıyla bitim aşaması mı?
Başladığı zamanı şey yapalım. O eski e, yıkık harabe gibi olan yeri değil. Bu evin temelini attın. Niyet ettin ev yapmaya.
Şimdi alt tarafını beton kısmı, yani beton yapmamız gerekiyordu orayı.
Aha.
Orayı bir arkadaşımız yaptı sağ olsun.
Şu kısım.
Ee, diğer tarafın üstünü işte sen de tanırsın.
Hı hı.
Ee, ya, ya, ustalarımız Yalçın Usta, muhtarımız, e, papaz Ramazan Efendi.
Ustalarımız. Kaba taslak on beş yirmi gün sürdü mü? Kaba taslak.
Sürmedi oğlum, yedi gün mü ne? Biz sekizinci gün bunun içinde yemek yedik.
Peki yedinci günde böyle bir ev ortaya çıkar mıydı?
Ya mümkün mü? Ama üç dört tane usta e, sağ olsun Ali Kabak abin, işte amcan, onlar olsun, hep böyle bir taraftan yardım ediyoruz, malzeme veriyoruz.
Çıkmazdı.
Yani ustaları e, bir dakika boş bırakmıyorduk yani.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Evin yapımı da bir nevi imece usulü.
<laughs> Aynen, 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 aynen öyle oldu.
Her gelen bir el attı, her gelen bir el attı. Aa ya ya bir ev yapıyormuş, hadi gidelim yardım edelim dediler ustalar.
Evet. Aynen öyle. Heh, herkesin bir şey oldu.
Babam kırk yıldır kerestecilik yaptığı için bütün ustaları tanıyor. Aa ya ya bir ev yapıyormuş, hadi gidelim ya ya abiye yardım edelim deyip herkes bir çivi çaktı ve e, bu yedi günde bitti.
Evet, yedi günde bitti.
Bu evin gerçekten anla, yani daha fazla anlatsak böyle saatlerce sürer de gerçekten hikayesi var. E, ve böyle bir güzel bir görüntü oluştu. Allah'ım güle güle oturmayı nasip etsin hepimize inşallah.
Amin, amin inşallah.
Anne babamdan evin hikayesini, yaylanın hikayesini dinledik. Sen de burada ilmek ilmek beraber işlediniz, emek verdiniz, bu hale getirdiniz bu evi.
Evet. Evet. Evet.
Biraz da yayla sürecini, ta otuz beş yıllık yayla sürecini biraz da senden dinleyelim.
Elhamdülillah.
Bakalım sen neler söyleyeceksin.
Evet. Burak doğmuştu. Geldiydik yaylaya. Ee, elhamdülillah. İşte üç dört yerde oturduk kiralarda. İki ev aldık. İkisini sattık. Üçüncüde de oturuyoruz çok şükür. Elhamdülillah. Yaylayı seviyoruz. Beyim de çalışıyor. Acıkıyor acıkıyor geliyor arkandan ben acıktım diyor yemek istiyor. <laughs> O bahçede çalışıyor, ben içeride çalışıyorum. Emek etmezsen olmuyor. Muhakkak bu güzelliklerin arkasında bir tane tabii onu destekleyen biri olacak.
Çıkaracaksın yani.
Tabii. Eşim de çok çalıştı, Allah var.
Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır mı demek istiyorsunuz Meryem Hanım?
Kadın, ay, aynen, aynen. Aynen her zaman beyimin arkasındayım. Çok şükür. Onun güzellikleri, onun başarısı elhamdülillah bizim başarımız demektir. Her zaman arkasındayım, yanındayım.
Senin bir duan vardı.
Rabbim, Rabbim yani.
Sen bana söylemiştin.
Evet.
Bizim evimiz vardı. Çocukluğumuzun geçtiği ev.
Evet.
Tabii maddi şartlar, işte o zamanki şartlar satılmak zorunda kalmıştı.
İşte evet, onu sattık. Ona, o da çok güzeldi. Onun her şeyini yapmıştı.
Sen o zaman çok ağlamıştın. Ee, neden ağlamıştın ve ne dua etmiştin, onu bize söyler misin?
Evet. Evet, ağladık. Her işte bir hayır var dedik. Rabbim en güzelini, en iyisini, daha iyisini verecek diye dua ettik. Hep birlikte ailece ağlamıştık. Çünkü o eve oturduk, bitirdik. Böyle aynı bunun gibi. Seneye gelip oturacaktık. Sattık. Onun için çok ağladık. Allah'ım daha iyisini verdi çok şükür. Herkese, isteyen herkese versin Rabbim. Diliyoruz, istiyoruz.
Eski evde, yani o satılan evde ben, abim, ablam, sen, işte babam, hepimizin emeği vardı.
Evet.
Hatta benim bir küçüklük fotoğrafım var. Oraya taş taşıyorum.
Elhamdülillah. İlla ben de taşıyacağım. İki yaşında Burak diyor ki Allah ben de taşıyacağım. Ben de taş taşıyacağım. Ustalar bir yandan, biz bir yandan. Burak'ın eline bak, aklıma geldi ki helkeyi nasıl vereyim? O zaman çinko helkeler vardı. Helkeyi verin, poşeti verdim. Al oğlum dedim. Sen de bu poşete doldu. Ama ne kadar taş doldurmuş. Taşı kaldıramıyor poşeti. Sürüye sürüye. O eve de sürüye sürüye Burak'cığım.
Gel oğlum gel.
Elhamdülillah Allah'ım sağlık, sıhhat, güç, kuvvet versin inşallah.
Amin.
Taş taşıdı, hiç unutmuyorum oradaki emeklerimizi de.
Herkesin emeği var orada.
Hepimizin emeği var orada. Kaynanamın, kayınbabamın hepsinin emeği var. Allah razı olsun hepsinden.
Eğer eğer şartlarımız el verseydi bu evde de emeklerimiz olurdu. Bu ev, bu evde çok emeğimiz olmadı.
Evet.
Bu evi siz ikiniz el birliğiyle sırt sırta verdiniz, el ele verdiniz, yaptınız, bu hale getirdiniz.
Yaptık. Çok çok şükür, çok şükür, çok şükür. Çok şükür elhamdülillah.
Ha şunu da söylemek gerekir. Evet, eski evimizin, o satılan evimizin bizde çok farklı bir yeri vardı. Çocukluğumuz geçmişti çünkü, ama
Maneviyatı çok güzeldi.
Dikkat edin, şey bak kafana düşebilir.
e, şu evin verdiği görüntü de o evde yoktu.
Evet. Evimiz bizim için e, vazgeçilmezdi ama Allah'ım daha iyisini verdi, daha güzelini verdi. Çocuklarıma da versin, ümmeti Muhammed'e, herkese versin.
Amin.
Hep isteyenlere versin. Rabbim yar ve yardımcımız olsun inşallah.
Sana bir soru anne.
Allah'a inandık, iman getirdik. Rabbim de en güzelini tekrar verdi bize çok şükür.
Sana bir soru sorayım anne. Sen mi daha çok yayla aşığısın, babam mı?
Ben yaylada büyüdüm, Kürecide büyüdüm, Zorkun'da oturdum. Ceyhanlar Tepesi'nde oturdum. Ondan sonra Şenlik Tepesi'nin orada oturdum. Diyorum ya, Zorkun'un her bir karışında bir emeğim, bir güzelliğim var çok şükür. Ama benden çok beyim şimdi aşık oldu. Yayladan inmek istemiyor. Ben de onun arkasındayım işte çok şükür.
Allah muhabbetinizi bozmasın.
Amin.
Evinizde güle güle oturun.
Evet.
Allah'ım olmayanlara daha iyilerini, daha güzellerini isteyen herkese nasip etsin inşallah.
Amin. Sabrettik çok şükür. Sabrettik. Allah'ım da verdi güzelliklerini çok şükür.
Peki şöyle söyleyebilir miyiz? Bir şeyin güzelleşebilmesi için sabır ve emek gerekli.
Tabii sabır ve emek.
Kesinlikle.
Gece ve gündüz inanmazsa iki kişiyiz evde, kimse yok. <clears throat> Bir sabah kalktığımızı biliyor, bir de yatağa girdiğimizi biliyor, affedersiniz. Akşam yat, oturmamız yatağa girmektir. Böyle çalışıyoruz.
Ya her gün bir şey çıkıyor yani yapacak bir iş, kendimize bir iş çıkartıyoruz.
Her gün bir iş çıkıyor çok şükür.
Zaten babam <clears throat> babama diyorum zaten hep aradığımda söyleyeyim ne yapıyorsun diye soruyorum babama. Diyor ki şunu yapıyorum. Diyorum, baba sen çalışırken bu kadar çalışmıyordun. <laughs> Emekli oldun daha çok çalışıyorsun.
Evet, bahçede. Beyim bahçede çalışıyor. Ben evin içinde çalışıyorum çok şükür. El birliğiyle. Herkes de şaşırıyor böyle nasıl yaptınız diye ama hiç durmadık.
Babama sordum. Sana da sorayım. Bakayım sen ne cevap vereceksin. Yaylada şu evde otururken sana en çok huzur veren şey ne?
Huzur veren. Sessiz olması, sakin olması, kuşların cıvıl cıvıl ötüşü. Yani burayı onun için hem çarşıya yakın, hem doğa içinde, hem çarşı içinde. O, onun için burayı aldık.
Konum olarak gidiyor.
Konum olarak çok güzel. Buyurun gelin, herkesi bekleriz. Deremiz akıyor. Şırıl şırıl, yerimiz bol.
Yerimiz bol.
İsteyen yatılı, isteyen yatısız kalabilir. Ondan sonracığıma yani şırıl şırıl deresi akıyor ve kuş seslerinden başka bir ses yok çok şükür.
Az önce annem değindi, onu da söyleyeceğim. Burası gerçekten önemli. Zorkun gibi bir yerde bir yer bulacaksınız.
Evet.
Hem çarşıya yürüme mesafesinde olacak, hem sessiz olacak, hem doğayla iç içe olacak.
Hem, hem orman için.
Burada her yer doğayla iç içe ama buranın bir atmosferi farklı.
Evet, bura başka.
Hem doğayla iç içe olacak, hem evin önünden dere geçecek. Yani böyle bir yer bulmak gerçekten hani böyle bir tamamen böyle Allah'ın bir şeyi olması lazım ki.
Mucize gibi bir şey oldu.
Ha. Yani bu evin alınma sürecinden ta bu zamana kadar bildiğim için yani bu ev gerçekten bir mucize gibi bir şey oldu bizim için. Ailemiz için, öncelikle annem ve babam için, daha sonrasında bizler için.
Mutfa, mutfağımızın üstü çadırdı. Ba- balkona çocuklar çiğ düşmesin diye orada yatıyorlardı. Oraya da battaniye geliyorduk. Öyle sabrettik, öyle e, bekledik. Rabbim de mükafatını verdi çok şükür.
Sabrın, emeğin, beklemenin ve mücadelenin sonucunda ortaya çıkmış bir ev burası.
Güzelliği. Gü- güzelliği. Evet, güzellik. O küçükken o evi sattığımızda çok ağladık. Ama Rabbim güldürdü çok şükür. Daim etsin mutluluğumuzu.
Allah'ım herkesi güldürsün inşallah.
Amin, amin inşallah.
Dediğimiz gibi isteyen herkese de daha iyisini nasip etsin.
Evet, nasip eylesin.
Amin inşallah.
Hadi böyle bir el sallayın öyle kapatalım. Söylemek istediğin başka bir şey var mı anne?
Hadi gör. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Çok şükür. Çok şükür Rabbim böyle evlatlarım var diye Allah'ıma da bin kere şükürler ediyorum.
Allah razı olsun.
Allah uzun ömürler versin. Sağlıklı, sıhhatli inşallah.
Amin.
Çocuklarımın hepsinden de memnunum. Allah'ım da onlardan memnun olsun inşallah.
Amin. Biz de sizden memnunuz. İyi ki sizin çocuklarınız olmuşuz. İyi ki sizler de bizim annemiz babamız olmuşsunuz. Allah'ım sizleri başımızdan eksik etmesin diyerek el sallayarak bitirelim.
Amin. Hep birlikte. Hep birlikte inşallah.